Madenci feneri sönmeyecek, sönmez. Madenci feneri Türkiye'nin önündeki çözümlere ışık tutacak.
Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz, Türkiye Taşkömürü Kurumu'nun zarar ettiğini ileri sürdü. Tutulmaz'ın TTK şu anda masrafın 1/4'ünü karşılıyor. İşçi alındığında bu maliyet daha da artacaksa o zaman daha da fazla milletin üzerine yük olarak gider sözlerine Genel Maden İşçileri Sendikası'ndan tepki geldi. Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Hakan Yeşil, işçilerin de duruma tepkili olduğunu söyleyerek biz devletimize ve milletimize hizmet etmek için bedeller ödüyoruz dedi.
Türkiye Taşkömür Kurumu 174 yıldır bu havzada taş kömürü üreten bir kuruluş. Kurtuluş Savaşı'ndan bu zamana kadar bedeller ödeyerek ülke ekonomisini ve sanayisini ayakta tutmak ve devletimize, milletimize hizmet etmek için bedeller ödeyerek biz madenciler olarak zor şartlarda üretim yapıyoruz. Biz yıllardır yerli ve milli kaynaklarımızın değerlendirilmesini, bölge halkının istihdam edilmesini, bunların bu bölge insanıyla yapılması gerektiğini söylüyoruz.
Öte yandan Vatan Partisi Zonguldak İl Başkanı Avukat Gökhan Yılmaz da Vali Tutulmaz'ın sözlerini eleştirdi. Dünya taş kömürü ocaklarını yeniden açarken hükümet TTB'nin norm kadrosunu düşürüyor dedi.
Yani dünya çapında bir enerji krizinin yaşandığı bu dönemde yani taş kömürü fiyatları 450 dolar seviyelerine yükseldi. Avrupa ülkeleri yeniden kömür ocaklarını açmaya başladı. Buna rağmen hükümet geçen sene Türkiye Taşkömürü Kurumu'nun norm kadrosunu 14.750'den 10.250'ye düşürdü. Ve halen 7.300 işçi çalışıyor.
Yılmaz, Vatan Partisi'nin Üretim Devrimi programının sorunları çözeceğini ve üretimi artıracağını vurguladı.
Ama Vatan Partisi'nin üretim devrimi programı var. Biz her türlü TTK'yı hani hem yapısal hem de teknik anlamda yapılandırarak üretimi artıracağımızı biliyoruz. Bu yolda da güçlü adımlarla yürüyoruz.
Buradan Zonguldak Dağı'na bakıyoruz. Dağın altında kömür yatıyor. Ama biz o dağın altındaki kömürü çıkartmıyoruz. Ta Rusya'dan, Ukrayna'dan, Güney Afrika'dan binlerce mil gemilerle kömür getiriyoruz. Çözüm çok basit. Bu dağın altındaki kömürü biz çıkartacağız. Üretim yapacağız, istihdam yapacağız.